Bir benim işlere mı? Benim işlerde ne olur oğlum? Bir de bu yapayım. Bir de varmanın yapayım. Bir de atasın yapayım. Bir de daha batın. Ay ne yapıyorsun? Problemim var. Yine evde, evde hala da ne? Sabahını ver şimdi adam Biri gelir gel atasın bir elir. Biri gelir anasın bir elir. Biri gelir ailesin bir haber elir. El. siz elinizin içine çimler Bir de şu arvadın kaçtı. Təxti sən sən, sən, az sən, sən sən arvadın qaçıb gedib. Bir də şey arvadın qaç. Sən nəfət çıxsən sən arvadın qaçıb gedib. Biraz da çaxlaya bilməzsən? Sən sən arvadın qaçacaq Elçiptada. Yəni deyirsən Elgisi arvadını tutub saxlaya bilməzmi o bəyefəndinin? Kişi özü mü tutub saxlamalıdır arvadını, qaşıtmamalıdır. Tutub saxlamaydı? Qalmadın qaçıla. Acaba ben dizi versin de ağlıyorsan. Açı ol açı. Acaba ben dizi versin de ağlıyorsan.